Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabalar, oyuncaklar yapacağız. Nice, nice, nice kaplumbağa. Kung Fu panda. Dinozor var. Bak. Burada da tamir eşyalarımız var. Arabalarımız bozulduğunda tamir ediyoruz. Ara, arabamız. Bu da Bat, bu da Batman var. Burada da örümcek adam var. Uzay adamı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Mustafa bütün oyuncaklarını dizdi. Görüyorsunuz. Milyonlar hepsi içinde dahil. Kaplumbağalar, herkes var. Emir, sen ne yapacaksın anneciğim? Arabalarınla mı oynayacaksın? Aa, ne kadar güzel. Hadi oyna da görelim seni.
Anne elimden.
Elin mi yandı? Hmm.
Anne ben oynayacağım.
Mustafa, oyuncaklarını arkadaşlarına tanıtır mısın oğlum?
Arkadaşlar bunu kendi açılıyor böyle. Arkasında şu düğme var. Şöyle yapıyorsunuz. Açıyorsunuz böyle. Böyle bu açık kalıyor. Bu da bu düğmeye bastığınızda şöyle gidiyor.
Hmm, güzelmiş.
Bu da buna bastığınızda şöyle dönüyor.
Onun adı ne? Onun adı ne? Ninja Kaplumbağalar.
Evet.
Başka?
Bu da bu da tekme atıyor.
Hmm, evet.
Wow.
Başka?
Bu da örümcek adam. Evet.
Bakalım oyuncağına. Bize kameraya göster bakayım. Arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar bu böyle böyle yapıyor.
Evet.
Ben de
Sen arabanı mı göstereceksin anneciğim? Hadi göster bakayım. Evet oğlum, araban çok güzel. Evet Mustafa, başka?
Ama ana.
Hadi anneciğim, başka?
Arkadaşlar sonra böyle.
Aa, göster bakayım, kameraya göster.
Şöyle.
Kaldır.
Böyle.
Kaldır, arkadaşların da görsün.
Böyle.
Hmm, güzelmiş. Rengi de çok hoş.
Evet.
Yeşil.
Böyle kalkanları böyle diyor.
Tekerlekleri kırmızı. Evet, tekerlekleri kırmızı arkadaşlar. Bakın. Yeşil rengi çok güzel. Ben çok beğendim. Böyle gidiyor. Evet, başka?
Bu da bir film karakteri. Uzak.
Neydi onun adı? Hani onun bir filmi vardı ya. Oyuncaklar Hikayesi. Onun adı neydi? Hatırladın?
Evet.
Neyse, hatırlamadım. Hadi. Onun adı Bas.
Bu da bir çizgi film karakteri.
Evet anneciğim.
Böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Arkadaşlar bu da böyle. Şöyle yapıyorsunuz, şöyle yapıyor.
Yere katınca gidiyor mu?
Bilmiyorum.
Bir yere kat bakayım. Yere kat anneciğim, bir bakalım. Gidiyor mu? Hmm, gitmiyor. Bir de üzgün. Çok üzgün. Niye üzüldün sen? Niye üzüldün? Kim kızdı sana? Başka?
Ve bu. Bu da top oyunu.
O topun bir özelliği var, biliyor musun anneciğim?
Evet. Duvara yapışıyor.
Ay, göster bakayım arkadaşlarına. Bir daha yap. Emir de yapacakmış. Emir'e ver. Emir'e ver bakayım. <laughs> Ama Emir sen atmadın ki. Evet anneciğim, devam edelim.
Arkadaşlar bunda kılıcı vardı ama maalesef kırıldı.
Göster bakayım.
Ben de bunu böyle oynuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar
Diğer oyuncaklarını göster, tanıt arkadaşlarına. Şu ejderhayı tanıtabilirsin mesela. Evet, aynen o.
şöyle yapıyor ve böyle.
Evet. Nasıl titriyor? Emir sen ne tanıtacaksın?
Çok korkmuş titriyor.
<laughs> Tamam. Başka?
Kung Fu Panda.
Aa, Kung Fu Panda.
Böyle taklatıyor.
Evet anneciğim. Başka? Minyonları mesela tanıtabilirsin arkadaşlarına.
Ee, uçuyor böyle.
Evet, göster bakayım. Şöyle şöyle anneciğim bakalım. Şurası dönüyordu da kırıldı. Mustafa çok çevirince kırıldı. Bu da böyle bir milyon, minyonlar karakteri. Çok güzel bir oyuncak. Evet, aparatları vardı ama hepsi kayboldu.
İşte böyle. Uy.
Şu oyuncak çok güzel. Şöyle yapıyorsun. Bir kere dokunuyorsun. Titriyor böyle. Nasıldı?
Köpeğine de sarılmış.
Yap bakayım. Bak nasıl oynuyor. <laughs>
Bu da onun başkası.
Bu da onun bir benzeri. Bunun bir çizgi filmi vardı ama adını unuttum. Sen çok izliyordun ya. Senle Emir.
Uç karakteri de böyle.
Evet anneciğim.
Burada da arabalarım var.
Arabalarını göster.
Böyle.
Tek tek göster bize arabalarını.
Bu, bu normal araba. Ar arkası böyle. Bu, bu, bu ikisi de yarış arabası.
Evet.
Çok hızlı. Uy.
Bakayım, göster arabanı. Evet, Emir'in bu mavi arabası çok güzel. Bakın. Şuraları falan altın desenli. Mavi, demir. Güzel bir araba. Burada da bir demir arabamız var. Emir bu arabalarını çok seviyor.
Bu da böyle sarı bir şekil.
Evet anneciğim.
Normal bir araba.
Evet anneciğim. Sarı bir şey.
Çok hızlı.
Evet.
Bu da
Evet anneciğim. Sür bakayım arabalarını görelim bakalım.
bu da bir uçak. Böyle gidiyor. Mavi, mavi bir. Kanatları da yeşil.
Evet. Videomuza burada son verelim. Bir diğer videomuza geçelim. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kendinize evet kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.
Bay bay.